Selamlar, sevgiler, sevgili yaylar. Ağustos diyecektim, pardon. Nereden nereye? Eylül geçti, Ekim'e geldik. Ağustos'ta niye takılı kaldıysam hayır olsun. Şimdi sizler dilek tutun. Ben de Ekim ortası ve sonu bir yorum yapayım istiyorum. Şurada fincanın bir yaklaştırayım. Yüz ifadelerini görmenizi istiyorum dış kısmından. Evet sevgili yay burçları, siz dileklerinizi tutun, niyetlerinizi edin, neyse kalbinizden geçenler hayrınıza olacak şekilde razı eylensin sizin tarafınızdan, amin. Dilerim hep hayırlı insanlar, hayırlı dostlarla karşılaşın. Şimdi karşınızda olan durumda bakayım bir karşılıklı sohbet edeceğiniz dostlarınızın artık ayrımına varmışsınız. Yani hani kim dost, kim değil, kim arkadaş, kim düşman, kim uzak, kim yakın artık tam olarak fark etmişsiniz. Yani yaşadığınız ya bir olayla ilgilidir. Bunun konuşmasını yapıyorsunuz bazılarıyla. Bu belki çok yakınlarınızdır. Yani artık böyle daha minnet dolu, daha zor gününüzde, iyi gününüzde, kötü gününüzde yanınızda olan veya yanınızda olmayanların ayrımını yapmış bulunuyorsunuz ya da bulunacaksınız. Yani tam böyle bir süreçten geçtiğinizi hissettirdi. Sanki hayatınızdaki böyle arkadaş çevreniz, sosyal çevreniz ya da akrabalarınızla görüşüyorsanız ya da işte evliyseniz eşinizin tarafından gelenler varsa size, evet, totalde yani bütünde seviyorsunuz ama sanki ya çocuklarından ya birilerinden rahatsız oluyorsunuz. Yani yük geliyor ve bunu da söyleyemiyorsunuz. Söyleyemediğiniz için ben sizin ne zaman fincanınıza baksam böyle boğazım düğüm düğüm oluyor. Dilerim olmasın, dilerim iyi olun, dilerim diyeceklerinizi söyleyebilin. Ama bana sanki tam olarak yine böyle bir şeyleri ufak ufak göz ardı ediyorsunuz. Yani sorsalar size işte neden dert ettiğin bir şey var mı? Yok, çok şükür diyor olabilirsiniz. Ama özünüzde, iç kısımda yani böyle bu boğaz çakrasının tıkanması demektir. Bu da işte hayatınızda bazı şeyleri engeller. Yoksa özünüzde iyi insan olduğunuz, iyi insan olanlar için, yani her burcun iyisi kötüsü vardır. Yanlışı doğrusu vardır. İyi kötü de kime göre, neye göre. Ancak burada bazı şeyleri aksatabilir. Yani belki bolluğunuzu, bereketinizi, belki mesela bir iş görüşmesinde konuşmanız gereken şeyleri konuşmayı engeller. Anlatabiliyor muyum? Yani tıpkı benim şimdi ifade edemeyişim <laughs> gibi. Yani söylemek istediğim şu. Bazen hayatta söylememiz gerekenleri söyleyemiyorsak bu sadece o kısımdaki olayı etkilemiyor. Bu genelini etkiliyor. Yani hayatımızın tamamını etkiliyor. Yani benim söylemek istediğim burayla da ilgili budur.
Evet, şöyle bir fincanı açıyorum. Dış kısmı çok böyle birden tabağın etrafından taştı her yere. O yüzden ben de hani böyle niyetlenmişken fincanı bir daha temizlemek istemedim. Böyle olsun, böyle görünsün. Bol rızıklı, böyle nasipleriniz taşsın taşsın gelsin hayatınıza. Amin. Bir F harfi var şurada bakın. Şurada bakın. Şurada bir F harfi var. Ona şaşkınlıkla bakıyorsunuz. Karşınızdaki insan size bazı şeyleri itiraf ediyor. Bekarlar için hiç beklemediğiniz bir anda sanki böyle aşk itirafı gibi hissettim bekar yaylar için. Evlilerin de böyle belki hayatınızdaki kişi size olan duygularını hiç söylememişti. Belki ilk defa duyacaksınız gibi bir durum. Şimdi tam o F harfinin olduğu yerde bakın 4 var, biraz üstünde 5 var, karşı tarafında bir, yani aşkınızın, sevginizin, evliliğinizin ya da ilişkinizin, yani aşk ilişkinizin, bu evlilik olur, normal bir beraberlik olur, fark etmez. Sonuçta gönül ilişkinizin üzerinde bazı konuşmalar duyabilirsiniz. Yani bir kayınvalide, bir arkadaş, bir partnerin ailesi, arkadaş kısmının tarafından. Hatta ben farkındaysanız hani size tutukluk yapıyorsunuz diyorum. Çünkü benim konuşmam tutuldu yani. Hani bir anda size söylenen şeylerin cevabını vermeniz gerekiyor burada. Hani ben insanlarla zıtlaşın, ağızlarına tıkın lafı demiyorum. Sadece yani birdenbire şaşkınlığa uğrayıp tepki verememe durumunuz varsa bu durumla ilgili bir pratik yapın. Yani bunu nasıl yapacaksınız? Evde kimse yokken, yalnızken ya da odanızdayken böyle aynanın karşısında ya da telefonun kamerasını açın. Söylemek istediklerinizi orada kaydedin. İşte A kişisi B kişisine ne söylemek istiyorsun? Bir pratik yap, bir konuş, neden açıklayamadığını söyle. Neden sen ya da işte sence neden sana böyle davranıyorlar? Bir onu düşün. Özünde sen mi kendine böyle davranıyorsun? Kendini buna mı layık görüyorsun gibi bir gözden geçirmeni tavsiye edeceğim. Burada orayla ilgili bir uyarı var. Yine bir E harfi ama biraz önce F'ydi, pardon. Bir E harfi. Çok uyanık, çok fırlama, sizi çok korkutan, çok tabiri caizse gönlünün, kalbinin kiri pisi yüzüne yansımış, çok sizi korkutan bir yüzde bulunan. İş yerinizde eğer çalışıyorsanız bir böyle birisinin varlığını söyleyebilirim. Sizi üzen, tilkilik yapan, orada herkese böyle herkesin arasını bozan bir kişi var. O kişiyle ilgili bakalım. Sonu yaklaşmış. Dilerim ortaya çıkar ama size sıçramadan, kimseye sıçramadan o kişi hak ettiğini bulsun, pişman olsun ya da ıslah etsin Allah'ım. Amin.
Bazen böyle kötülük edenlere diyoruz işte hak ettiğini bulsun bilmem ne falan. Bence siz böyle demiyorsunuzdur. Ben şimdi ağzımdan çıktığı için böyle biraz toparlayayım dedim. Tabii ki şöyle söylememiz gerek. Allah'ım sen ıslah et, sen güzellikler nasip et, iyi bir insan olsun dememiz gerek ama şimdi kötülük edene de iyi bir insan olsun demek de belki onun tekamülünü değiştiriyor olabiliriz. Çünkü kendi tekamül yolculuğunda, kendi insan olma yolculuğunda kötülük yapan insanların da o kötülükten öğrenmesi gereken bir şeyler oluyor. Ya da karşıdaki kötülük yaptığı kişinin öğrenmesi gereken şeyler oluyor. Anlatabiliyor muyum? Bu yüzden burayı Yaradan'a bırakmakta da fayda var. Evet, tabii her olay için değildir tabii ki. Bakın burada söyleyemediklerinizi, zamanında söyleyemediklerinizi biraz abartılı söylüyorsunuz. O yüzden bir şeyi zamanında söylemek, güzelce o işi mesela bugün diyelim ki örnek vereyim. Bugün bir arkadaşın geldi sana dedi ki saçların hiç güzel olmamış. Ertesi gün eteğin de ya da işte pantolonun da hiç yakışmamış. Sonraki gün tırnakların çok kötü görünüyor, hiç yakışmamış. İşte oje falan kullanıyorsan ya da tırnak bakımı yaptırdıysan ya da ellerin işte ay ellerin çok çirkin. 3, 4, 5, 6 bir sonraki gün bu dış görünüşle ilgili bak. Hele dış görünüşten. Bir de işte özel hayatınla ilgili. Bir düşünsene bir ay sus, 2 ay sus, 3 ay sus. Nereye kadar sus sus artık yani sen öyle saçma bir yerde patlarsın, cinnet geçirirsin ki sonra derler ki sen suçlusun. Anladın mı? İlk gün yapamıyorsan ikinci, üçüncü, beşinci gün arkadaşım bak kaç gündür kalbimi kırıyorsun. Seni üzmek istemem ama benimle böyle konuşma. Hani böyle bu tarz bir uyarıyla o durumun önünü kesebilirsin. Kesersen şayet ilerlemiş durumlarda bunu yaşamayacaksın. Çünkü fincanın genelinde ben sanki hep böyle konuşacakmışım gibi geldi. Hep size işte üzüldüğünüzü, kırıldığınızı, incitildiğinizi bir aşk itirafı gördük. Bir de bunu gördük. Evet. Bir araba alımı ile ilgili bir risk alacaksınız. Bu da size göre risk ama hayatınızı şekillendirmede hani borç yiğidin kamçısıdır diye büyük bir kredi ya da borç altına girebilirsiniz ya da birikiminiz varsa onu değerlendiriyor olabilirsiniz. Böyle bir cesaret edip bir böyle kendiniz için artık farklı bir hayat çizme zamanınızın geldiğini düşünüyorsunuz. Bunu da belki kıskanılmış olabilir. Güzel bir hayatınızın olması, kendi hayatınızın başrol oyuncusu oluyor olmanız birilerini kıskandırmış gibi geldi bana. Hani birileri bak neler neler yaptı, bak nerelere geldi, bak nerelere geldi gibisinden kıskançlık, haset bakışlarıyla, nazar bakışlarıyla üzerinizde bir ağırlık oluşturmuş olabilir. Bir yerlerde resim paylaştıysanız şayet, bir yerlerde mutlu günlerinizi, aldıklarınızı paylaştıysanız bununla ilgili bir nazar almışsınız. Onun için evde şey açın. Ayetel Kürsi, Nas, Felak, Bakara Suresi, nazar ayetleri açın. Evden, ev halkının üzerinden Bunun kalkması için dua edin. Yapacağınız şey budur. Ya da işte başka çözüm yolları arayabilirsiniz. Sevgili yaylar. Yani hem aşk gördük hem para gördük. Genelde diğer fincanlara nazaran daha çok konu çıktı. O yönden iyi. Bir de tabağa bakalım. Şöyle biraz aksın istiyorum. Tabak, bardağı, fincanı kıracaktım. Evet. Şimdi birilerinin kapınıza geleceğini söyleyebilirim. Ya özür için, ya ziyaret için, ya iyi niyetinizi anladıkları için ya da kötü niyetli oldukları için gelebilirler. Her neyse, iyi ya da kötü birileri kapına gelecek. Birileri seni çok böyle şey görmüş, iyi bir noktada görmüş, başarılı görmüş ve başarını ya takdire gelecekler ya kutlamaya gelecekler. Hani ya bir doğum yaptın, onu mu görmeye gelecekler, ya bir olay var, onu görmeye gelecekler, ya bir işte bu işi nasıl yapıyorsun bize de bir anlat, ya da işte özür dilerim şu zamanlarda, şu vakitlerde kalbini kırdım, özür diliyorum ha gelebilirler sevgili yaylar. Genelde fincanın ahengi güzel, tamamı iyi. Sadece işte kendini korumaya al. Çok da böyle biliyorum nazarı üzerine aldığını düşünmediğin için, temiz kalpli olduğun için büyük ihtimalle o yüzden hayata da pozitif bakıyorsun. Pozitif insanlar da sana gelsin inşallah. Amin. Hoşça kalın.